İyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle bizim için çok acı bir günü yaşıyoruz. Camiamızın çok önemli iki ismini kaybettik. Allah rahmet eylesin diyorum. Sevgili Ogün Altıparmak ve Mehmet Dereli Hakk'ın rahmetine kavuştular. Mekanları cennet olsun. Ogün abi camiamızın efsane ismidir. Yaşı büyük olanlar için bir idoldür. Hep kalbimizde yaşayacak. Mekan cennet olsun. Mehmet abi için de söyleyeceklerim, yakın dostum, çok şey paylaştığım ve gerçekten bize çok acı veren yine bir vefat. Kendisiyle yönetimde beraber çalışma şerefine ulaştım. Fenerbahçe için maddi manevi çok şeyini feda etmiş. Başkanımızın da çok yakın dostu. Benim de aynı şekilde çok yakın dostum. Onu kaybetmiş olmak bizim için çok büyük bir acı. Allah rahmet eylesin diyorum. Yapacak tabii bir şey yok. Kalanlara, ailelerine sabır diliyorum. Acımızı paylaşan bütün kulüplere teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Özellikle Rizespor'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Pankartımızı taşıdılar bugün. Acımıza ortak oldular. Futbol içerisinde birçok şey yaşanıyor. Birçok tabii ki büyük bir mücadele içerisinde takımlar ellerinden geleni yapıp biz de bazı durumlarda belli gerilimler yaşıyoruz. Ama tabii ki böyle durumlarda bir kez de anlıyoruz ki insanın hayatından daha değerli bir şey yok. İşte Allah bize böyle durumlarda bu gerçekleri gösteriyor. Çok çok üzgünüz öncelikle. Çok az indir istersen. Bugüne gelirsek taraftarımızla ilgili söyleyeceğim tek bir şey var. Yine bir hikaye daha yazdı taraftarımız. Yani baktığım zaman stadımızdaki sesin her seferinde daha çok artması, Fenerbahçelilerin başarıya inanması, bunlar çok güzel şeyler tabii ki. Gerçekten bir kez daha tabii insan gurur duyuyor. Bugünkü stat atmosferi, 2 gol yemesine rağmen taraftarın desteğini hiç bırakmaması, takımın arkasında olması çok çok değerli. Futbolcularımıza ayrıca teşekkür ediyoruz tabii ki. Bugün yenilen 2 golden sonra maçı sonuna kadar takip edip Başarıya ulaştırmaları inancımızı daha da arttırdı. Taraftarımızın, futbolcularımızın arkasındaki 12. adam olması, bugün 13. adam da diyebilirim onlara. Futbolcularımızın da bu konuda gerçekten inancın yine yeni bir hikayesini yazması, 2 haftada 2 tane geri dönüş, bunlar çok güzel şeyler tabii ki. Onları da tebrik ediyorum. Sevgili Devrim, dikkat edersen bizim için özel bir akşam. Yani acımızdan bahsettim. Şu anda ne transferle ilgili konuşmak istiyorum, ne de hani bir teknik bir analiz yapmak istiyorum. Ben hani sonuç itibariyle maç sonu tabii ki sağ olun, burada bekliyorsunuz. Biz de konuşmamız gerektiğini düşündüğümüz için konuşuyoruz. Yani bunlar şimdinin konusu değil.
Okey, tamam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Acun Bey, şunu söyleyebilir miyiz peki?
Acun Bey.
Samet Akaydın'la Mert Hakan Yandaş'ın bir tartışması oldu.
Ya olabilir, onlar futbol içerisinde olan şeyler. Yani bugün baktığınız zaman hakem tartışılıyor. Onu çok anlamış değilim. Yani tabii ki akşam hakem hocalarına dikkatle takip edeceğiz ama baktığınız zaman hani ne oldu diyorsunuz, hani ben bir şey bulamadım yani. Ama akşam oturup tabii ki seyredeceğim. Yani hakemin sürekli olarak polemik olarak ortaya konmasını falan anlayamıyorum. Yani bunlar herhalde adet oldu. Yani ortada böyle net bir şey olur, katliam olur, acayip bir penaltı verilmez, %100 goldür, iptal edilir anlarım ama bugün ne oldu anlamış değilim. Yani bizim geçen sene futbolcumuz İngilizce bir kelime kullandığı için maçtan atıldı biliyorsunuz, Fred.
Evet.
Aynı şey oldu işte. Yani burada ne oldu anlamadım. Futbolcu kendi itiraf etti. Ben bu lafı söyledim diye. Bizimki de atıldı. Başka futbolcu da atıldı. Demek ki yani herkes her takımda atılabiliyormuş. Hani burada bir ayrıcalık olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında baktığınız zaman yani kırmızı kartı futbolcu kendi yazmış haklı diye. Başka ne oldu? Yani var mı tartışabiliyorsun? Ben çok hani ben kaçırdığım bir şey vardır bilemem de çok hani öyle bir şey de görmedim.
Acun Bey.
Ama tabii ki alıştığımız bir şey. Maalesef yine çok çirkin bir açıklamayla muhatap olduk. Biraz evvel arkadaşlar söyledi. Bunda zaten yani yıllardır Türk futbolunda ayrıcalık yaşayanların açıkçası adalet gelmesine, yabancı var dediğiniz zaman adı üzerinde yabancı var yani. Hani bizden biri değil. Yabancı var demek adalet demektir. Adalet demek doğru olması demek değildir. Adalet, bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. Adalet hataların ve doğru kararların eşit olarak dağılmasıdır. Belki bunu anlatamadık ama ben bir kez daha anlatayım. Hatalar yabancı vardan önce eşit dağılmıyordu. Şimdi her türlü hata olabilir, olmayabilir ama sonuçta yabancı ya adamlar. O yüzden de buna karşı gelmeyi Anlayamıyorum. En tabii değişik olan da yabancı varı isteyen bir tarafın yabancı varla ilgili açıklama yapması. Biz istedik dediniz. Biz istedik, ilk biz istedik dediniz. Bu konuda ısrarlı olduk. Biz istedik dediniz. Tamam, ben de dedim ki zaten geçen hafta hatırlarsanız. Herkes istedi. Geldi yabancı var dedim. Yabancı var geldi. Şimdi yabancı vara sataşıyorsunuz. Yabancı vara beraber, hani siz istediniz. Biz de istedik. Geldi. Biz yabancı var üzerinden niye Türk futboluna karşı bu tip bir savaş açtılar anlayamadım yani. Ama aslında anladım da anlayamadım diyelim. Yani dediğim gibi adalet istiyoruz, ayrıcalık istemiyoruz. Altında çiziyoruz. Lehimize de hata olmasın, aleyhimize de olmasın. Ha, hatalar oluyorsa da ki insanoğlu hata yapar. Hatalar da eşit dağılsın diyoruz. Anlatabiliyor muyum? Her seferinde anlatıyorum. Benim bütün konuşmalarımdan başka şeyler çıkıp konuşmamın metnini bile değiştirip onun üzerinde konuşuyorlar. Benim demediğim, geçen program seyrediyorum. Ben dememişim öyle bir şey. Aradım zaten arkadaşları. Dedim ki ben böyle bir şey demedim. Kusura bakmayın, editör hata yapmış. Ben öyle bir şey demedim. Yabancı varı biz getirdik. Hop diye biz istedik diye federasyon yaptı demedim ki. Dün geçen hafta açıklama yaptım. Dedim ki karşı takım da istiyordu, biz de istiyorduk, kulüpler de istiyordu. Yabancı var geldi dedim. Biz getirdik yabancı varı diye metni değiştirdiniz. Ondan sonra da onun üzerine yorumlar yapıyorsunuz. Bunlara gülüyoruz. Bu oyunlar olmuyor tabii ki. Ama sonuçta inşallah Türk futboluna hatalarda da adalet gelir. Ayrıcalık olmaz. Her zaman söylüyoruz. Ayrıcalık istemiyoruz. Adalet istiyoruz diye çok çok teşekkür ediyorum.
Acun Bey. Yabancı orta hakem konusunda bir gelişme oldu.
Yani takımların kararları.
Derbide olmazsa olmaz.
Yani ben şöyle anlatayım size. Federasyonumuza en baştan beri güveniyoruz dedik. Bütün kulüpler beraber yabancı var istedi, haberiniz olsun. Yani bu yabancı var olayı Kulüpler Birliği'nde konuşulmuş. Kulüplerimizin ortak bir şekilde talebi var. Onun üzerine yabancı var geldi. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan bir şeyler çıkarmaya gerek yok yani. Buna rakibimiz de dahil. Rakibimiz de en başından beri çıktığı gün açıklama yaptılar değil mi? Biz de istiyoruz diye. Biz istedik zaten der. İlk biz istedik dediler. Tamam geldi işte. Neyi konuşuyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Derbi tarihi, derbi.
Teşekkür ederim.